Aktardıkların için. E, sayın seyirciler, bültenimizin başından beri aktardığımız gibi bugün yirmi beş Şubat, bugün başkentte C H P'nin kurultay günü ama aynı zamanda bugün Hocalı katliamının yirminci yıl dönümü. Azerbaycan'dan ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce kişi İstanbul Taksim'de yürüyüş ve miting düzenliyor. Ayrıntılar için bu kez Esra Rakıcı karşımızda. Esra, aktarır mısın bize e, oradaki atmosferi?
Işıl, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki, seksen üçü çocuk, yüz altısı kadın, toplam altı yüz on üç kişi hayatını kaybetti. Hocalı katliamından bahsediyoruz. Senin de söylediğin gibi İstiklal Caddesi'ndeyiz. Galatasaray önünde binlerce kişi, Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce kişi bu katliamın yirminci yılında hem ölenleri anmak hem de bu katliamı protesto etmek için bir araya geldi. bin dokuz yüz doksan ikide Dağlık Karabağ'a yakın Hocalı kasabası yüzlerce Ermeni askerin kuşatması altına alınmıştı ve Azerilerin o direnişi sırasında toplam altı yüz on üç kişi de hayatını kaybetmişti. Şimdi Galatasaray Meydanı'nda toplandı binlerce kalabalık. Burada herkes toplandı. Birazdan yürüyüş başlayacak ve meydana kadar, Taksim Meydanı'na kadar devam edecek. Evet, şu anda görüyorsunuz gaziler de burada. Ellerde dövizler var. Dünya bunu unutma, tanı diyor. Ermeni yalanına son, Ermeni yalanına sessiz kalma gibi dövizler var. Ellerde, dillerde de tabii ki sloganlar. Dediğimiz gibi yürüyüş saat on dörtte başlayacak ve bir basın açıklamasıyla Taksim Meydan'da da son bulacak. Şimdi söz yeniden merkezde. Işıl.
Esra, çok teşekkür ediyoruz bize oradan aktardıkların için. E, sayın seyirciler, gündemin başlıklarını aktardık sizlere saat on üçten beri.